Bakın sahabe efendilerimizin birçokları dönem dönem gayrimüslimlerle savaş halinde ya da tebliğde karşılaştıkları zaman kendileriyle onlar arasındaki en temel farkı şöyle ortaya koyuyorlardı. Diyorlardı ki sizin dünyayı arzuladığınızın kat ve kat daha fazlası biz ahireti arzuluyoruz. Biz ahireti arzuluyoruz. Bugün niye Halep kan ağlıyor? Niye bu kan devam edecek? Ne zamana kadar devam edecek? Bu hakikati anlayabileceğimiz bir şey söylüyorum şimdi. Herakliyus bir casus gönderiyor Müslümanların içerisine. O gelen casus Herakliyus'a rapor ederken söyle bakalım Müslümanlar nasıl insanlar dedikleri zaman o casus şunu söylüyor. Ey kral diyor, bizler ne kadar dünyayı istiyorsak onlar bizden daha fazla ahireti istiyorlar. Bizler ne kadar yerin üstünde kalma adına mücadele veriyorsak onlar yerin altına girmek için böyle bir mücadele veriyorlar. Onların içerisinde öyle adamlar var ki geceleri ruhbandır, gündüzleri ise fursandır. Gecenin abididir, gündüzün mücahididir. Bu sözleri duyduğu zaman Herakliyus desene bu adamlarla mücadele etmemiz mümkün değil diyor. Ve Herakliyus Yermuk Savaşı'nda o muhteşem zafer arkasından Suriye topraklarına baktığı zaman şöyle bir söz söyleyecek. Elveda Suriye, ilel ebed elveda diyecek. Ebediyen elveda diyerek gidecek. Niye? Biliyor ki o topraklarda o ruh olduğu müddetçe bir daha o topraklar Herakliyus zihniyetinin olmayacak. Ama bugün Şam topraklarında ve İslam coğrafyalarının diğer yerlerinde eğer Herakliyus zihniyeti varsa yerin altını yerin üstünden daha fazla isteyen yiğitlerin olmayışındandır. Eğer ahiret öncelikli yaşayan bir avuç insan olsaydı yine bu çağın Herakliyusları dönüp bu topraklara elveda ilelebet elveda deyip gideceklerdi.